Balıkesir Belediye Başkanı İsmail Ok, 1 Ağustos'ta başlayacak olan Ramazan ayında kentin muhtelif noktalarında 5 ayrı iftar çadırı kuracak. Çadırlar Gündoğan, Toygar, Yeni Mahalle Toki, Gazi Osman Paşa mahalleleri ile Atatürk Parkı yanındaki eski Luna Park alanında olacak. İftar çadırlarında Ramazan ayı boyunca her gün ortalama 3000 kişiye iftar yemeği verilecek. Tüm giderleri Balıkesir Belediyesi'nce karşılanan iftar yemeklerine geçen yıl başlatılan bir uygulamayla hayırsever vatandaşlar veya iş çevreleri de maddi bağışlarda bulunabilecek. Geçen yıl 4 lira olan kişi başına düşen yemek bedeli bu yıl 4,5 lira olarak belirlendi. Belediyenin bu konuda sürdürdüğü yardım faaliyetine katkı sağlamak ve bağışta bulunmak isteyenler Balıkesir Belediyesi'ne giderek diledikleri miktarı tahsilat veznelerine makbuz karşılığında yatırabilecek. Yardımlar kişi ya da kuruluşların istedikleri çadırlarda ve günlerde kullanılarak dilerlerse adları çadırlarda bulunan panolarda ilan edilecek dedi.
Ben bu vesileyle biz belediye olarak bunları yapmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyoruz ama vatandaşlarımızdan da gönüllerinden koptuğunca geçmiş yıllarda olduğu gibi kimisi 3, kimisi 5, bu hayrın azı çoğu olmaz. Benim de katkım olsun diye gönüllü olarak buraya gelip bağış yapanlar var. Yine vatandaşlarımız bağış yapmak isterlerse vezneye giderek isimlerini yazdırarak makbuzlarını mutlaka ellerine alarak bağış da yapabilirler. Böylece onların da bu çorbada tuzu olmuş olur. Dolayısıyla Ramazan'ın Balıkesir'de Ramazan gibi yaşanması için belediyemiz başta işte bu iftar çadırları olmak üzere yine zabıta ekiplerimiz sürekli daha önce olduğu gibi rutin kontrollerini daha hassas bir şekilde devam etmekteler. Ben tekrar mübarek Ramazan ayının başta şehrimiz olmak üzere yüce Türk milletine, İslam alemine ve insanlığa hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkan Ok ayrıca Ramazan ayında Atatürk Parkı içerisinde Türk milletine has olan ve kültürel değerlerimizi yaşatmak için Hacivat Karagöz gibi bazı etkinliklerin de yapılacağını söyledi.
Malum eski Luna Park alanının belediyenin elinde olmayışı dolayısıyla Ramazan etkinliklerinde Balıkesir'de yer bulma noktasında büyük sıkıntılar yaşanıyor. Onun için geçen yılki gibi ya da önceki yıllarda yapmayı planladığımız türden etkinlikler yapılamayacak ama Ramazan ayı içerisinde Atatürk Parkı içerisinde bir iki bölgede Hacivat Karagöz gibi bizim kendi Türk milletine has kültürel değerlerimizi yaşatmak için böyle sayısı çok fazla olmamak şartıyla, çünkü oralar çimlik yerler malum, çimler sık etkinlik yapılırsa ezilir. Bu tür etkinlikler olacak. Bunlar da yine Balıkesir halkına sizler aracılığıyla duyurulacaktır.